Teknobiyotik T V'den herkese merhaba. Bu videomuzda sizlere grafik tablet ve mouse'un çalışma prensiplerinin birbirlerinden ne kadar farklı olduğunu ve bu sayede ne gibi avantajları olduğundan bahsedeceğiz. Bunu yaparken de e, madem konumuz grafik tablet, çizerek gösterelim dedik. E, elimizde A dört kağıdımız var. Temsili olarak arkadaşlar bir monitörümüz olduğunu varsayalım ve bu monitörümüzün ekran alanının bin yirmi dörde yedi yüz altmış sekiz ya da bin dokuz yüz yirmi çarpı bin seksen gibi Full H D gibi bir çözünürlükte olduğunu varsayalım. Ve bilgisayarımızı mouse'la kullanacak olursak ne olduğuna bakalım. Öncelikle ekranımızın içinde kalemimizi kenara koyarsak, öncelikle ekranımızın içinde bir mouse okumuz var. Bu mouse oku şu şekilde düşünelim. Bu mouse oku bizim mouse'umuz tarafından kumanda ediliyor. Ve biz mouse'u sürüklediğimiz zaman herhangi bir noktaya gelen mouse okunun iki nokta arası tarama yaparak, yani biz elimizi ittirdiğimizde mouse okumuz da hareket ediyor. İttirdiğimizde mouse okumuz hareket ediyor. Ekranın en köşesine geldiğimizde eğer masamızın alanı bittiyse tekrar mouse'u geri götürüp tekrar o yüzey alanını tarattırıyoruz ve okumuzun ilerleyip en köşeye gitmesini sağlıyoruz. Bu da şunu gösteriyor. Mouse koordinat taraması yapıyor. Yani olduğu bu noktayla birazdan sizin götüreceğiniz, sürüklediğiniz alanın sağdan sola da olabilir. Şu şekilde sürüklediğinizde iki alan arasındaki nokta arasındaki farkı, eğer bunu bir koordinat çizim alanına benzetecek olursak X ve Y ekseni olarak X ve Y dersek, şuradaki bir noktadan buradaki bir noktaya geldiğinizde iki nokta arası taramayı yaparak, şu şekilde iki nokta arasındaki taramayı yaparak size ekranda bir mesafe veriyor. Bu da şu anlama geliyor. Mouse için sürekli, e, hareket etmek zorundasınız ve alan taramak zorundasınız ki imleciniz hareket etsin. Oysa grafik tablet bu mantıkla çalışmıyor. Grafik tablet, mouse'umuzu kenara bırakacak olursak, grafik tablette tablet aktif alanımızın şu şekilde de bir de ta-, tablet aktif alanımız olsun diyelim. Bu tablet aktif alanımız burada bulunan ekran alanıyla kendini birebir eşliyor. Yani bu nokta şu en köşe nokta tabletinizin, ekranınızın en köşe noktası. Bu en köşe nokta da bu en köşe noktası oluyor. Dolayısıyla tabletinizin şu aktif çizim alanı sizin ekranınızın tamamını kapsıyor. Ve siz herhangi bir noktaya, örneğin ben kalemle, grafik tabletimin kalemiyle bu noktaya dokunursam okunuz doğrudan orada bitiyor. Sürüklenme olmadan. Aynı şekilde eğer ben elimi mouse'daki gibi şu şekilde sürükleme hareketi yapmadan sadece şu noktaya doğrudan kalemimi havadan getirip değdirdiğimde mouse'umun oku şu şekilde alalım. Burada bitiyor.
Alıyoruz. Buraya getirdiğimizde burada bitiyor. Bu, bu şekilde sürükleme yapmadan iki nokta arasında kolaylıkla hareket edebiliyorsunuz. Bu da bize şunu sağlıyor. Mouse gibi devamlı yüzeyde tarama yaparak mouse'umuzun imlecini hareket ettirmek yerine doğrudan grafik tabletin kalemine koordinat vererek mouse'umuzu şu şekilde okunu alıyoruz. Pat diye burada bitiriyoruz. Tabletimizin aktif yüzey alanında nereye dokunursak ekranımızda imlecimiz orada bitiyor. Bu da bizim gerçek hayatta kalem kullanırken yaptığımız gibi. Örneğin herhangi bir S çizdik ve daha sonra başka bir şey çizmeye karar verdik. Bu iki nokta arasında mouse'umuzu sürükler gibi elimizi sürüklemiyoruz. Bunun aynısını grafik tablet yapmamızı sağlıyor. Yani şu şekilde bir çizgi çektik ve soru işaretimizi bitirdik diyelim. Bu işlemi yaparken mouse'umuzda yapacak olsak tek tek önce sürükleyeceğiz. Sonra onu tabii elimizden yapmaktan çok daha zor. Bıraktıktan sonra tekrar geri gelip biraz daha alan bırakacağız. Şu çizgiyi çekeceğiz gibi. Bunların hiçbirini grafik tabletle yapmak zorunda değilsiniz. Grafik tablet doğrudan koordinat vermeye yarayan bir cihaz. Bu videomuzda sizlere grafik tabletle mouse'un e, koordinat göndermedeki ve çalışmasındaki ana farklılığı anlattık. En büyük artısı bilgisayar kullananlarda uzun süre mouse'un şu şekilde sürüklenmesinden bileğimizin masaya devamlı sinirlerimizin buradaki sıkışmasından dolayı karpal tünel sendromunun önüne geçiyor. En büyük sağladığı artı, çünkü kalemi biz bir kere bileğimizi farklı açıda tutuyoruz. Çok daha elimiz için ergonomik bir açıda. Aynı zamanda kalemle koordinat veriyoruz. Bir noktadan tabletimizde diğer noktayı işaretliyoruz. Bu da sürükleme prosedüründen, yani sinirimizi şu şekilde sıkıştırıp ezmekten bizi kurtarıyor. Grafik tablet bu anlamda da sağlık açısından oldukça önemli bir ürün. Evet, bu videomuzda sizlere grafik tabletin mouse'a göre yapısal farklılığını ve ne gibi avantajları olduğunu anlatmaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.